Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Ee, bugün size Live For Speed yani L F S e, kısa bir tanıtım yapacağım arkadaşlar. Bu oyun e, yarış oyunu diyorlar. Daha çok simülasyona da benziyor arkadaşlar. Zaten bunu bilmeyen yoktur. Ee, şu an mikrofonum açıkmış, tamam. Şimdi arkadaşlar oyunu size kısaca tanıtmak istiyorum. Tanıtmak yani işte anladınız. Antrenmana girdiğiniz zaman buradan antrenman yapabilirsiniz. Ama şey yani oyun, ben kuşu götüreyim bir dakika arkadaşlar. Şimdi geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, oyunu size gene dediğim gibi kısaca tanıtmak istiyorum. Öncelikle Allah belanı. Öncelikle arkadaşlar, e, burada mouse'um inşallah açık şey yapmıştır. Çok kişilik ve tek kişilik ve zaman turu tekrarlamalar. Buradan işte video çekerseniz onları görebilirsiniz. Seçeneklerden istediğiniz şeyi hem de her şeyi değiştirebilirsiniz. Oyunda klanlar var arkadaşlar. Sonra tek kişiliğe girerseniz tek başına oynarsınız. Bu modlarda oynamanız için S iki K Gen açık olması lazım. Bunu internette her yerde bulabilirsiniz. Ama çok kişilik oynamak istiyorsanız S iki'yi asla yapmayın. Sunucu listesini göster. Ama öncelikle arkadaşlar ee, şey yapmanız lazım. Yeni bir tane M S N şey işte şunu açmanız lazım. Ondan sonra işte kilidi aç diyorsun. Hoş geldiniz falan filan. Sunucu listesini göster. Buradan yenileyelim. Mesela paslı contest. Şuraya girelim arkadaşlar. Bu arada yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Aldım yani işte. İnşallah sesi güzeldir. İyi kaydediyordur. Güzel kaydediyorsa çok güzel. Param boşa gitmemiş demektir. Güzel para verdim çünkü ben buna. İki kişi zaten de. Diğer adam A F K galiba arkadaşlar. Ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Bayağı oldu arkadaşlar. O yüzden biraz şey iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi. Biraz araba bok gibi ama olsun. Diğer adam merak ettim arkadaşlar. Yanına gidelim hadi. Base'ini doldur arkadaşlar. Şimdi kesinlikle benim tahminim mouse'umun sesini hayvan gibi çıkartacak bu mikrofon. Nerede bu bizim şahıs? Aa, burada.
A F K arkadaşlar. Şu an S V boş. Niye boş? Niye bu kadar az kişi oynuyor? Vurduk arabayı. Ee, niye bu kadar az S V'de kişi var derseniz, yani serverde. Arkadaşlar herkes okulda şu an. Bizim sağ olsun bir şey, disiplin bir şeymiş, o varmış. Bizi saldılar, biz eve geldik. Gördüğünüz gibi. Arabanın içi güzel, hoşuma gitti de dışı bok gibi. Kısa bir tanıtım videosu arkadaşlar bu. Ee, çok uzun tutmayacağım. Ne de olsa şu an serverde kimse yok. Bu oyunu e, İ K S Eğlence'den, İ K S Eğlence'den e, Barancan'la oynayacağız. O da indirip kurarsa. Birlikte multiplayer. Siz de isterseniz tabii ki de. Mesaj geldi. Bir videoda da mesaj gelmese. Geçen videoda da no more in hell demedi. Yine mesaj geldi. Hadi gelse tamam. Kimden geliyor? Oyundan geliyor. Veya kimden kimden geliyor? Bilmiyorum. İşte bir şeylerden geliyor. İsteyen olursa arkadaşlar onu da yanımıza alabiliriz. üç iki de oynayabiliriz. Öyle bir bölümlük konuk olarak. Benim aklım şu mikrofonda kaldı. Mikrofonda e, size markasını falan söyleyeyim. İnternetten bakabilirsiniz. Snopy'nin S N sıfır on iki'miş. Şimdi görüyorum. Ee, inşallah güzeldir arkadaşlar. Bir tane daha üç yüz altmış çakalım şurada. Güzel gibi arkadaşlar. İnternette videolarını izledim. Bir kanal çekmiş sağ olsun. Ben de oradan gördüm. Sesi gayet güzel çıkıyordu çocuğun. Benim de hoşuma gitti. Bir bakayım dedim. Benim bildiğiniz üzere e, eski kulaklığım vardı. Mikrofonlu kulaklığım arkadaşlar. Neydi? A dört H H S otuz. H, aynen H S otuz vardı arkadaşlar. Onun mikrofonu biraz yani bana yetmiyordu. Kötüydü. Sesimi fazla inceltiyordu ve de böyle biraz sesimi yükselttiğim zaman hemen inceltiyordu mesela arkadaşlar. Baya bir ince ve tiz bir ses çıkartıyordu. O hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim arkadaşlar. Kesin vuracağım. yüzde yüz vuracağım. Vurdum. Ee, bir de oyunda arkadaşlar aşırı derecede lag var. Böyle multiplayer'da lag yani işte adam E T S'de gibi bir duruyor olduğu yerde sonra birden ilerliyor. Adam böyle çimenliğe çıkıyor, sonra bir anda yola geri giriyor. Işınlanıyor. İşte öyle bir şey. Toplayamadım ben de. Geri geri de kullanırız. Bam Allah. Allah taklaya geleceğim dur. Kesin vurdum. İyi bari vurmadım. Kaç dakika oldu ona bir bakabilsem güzel olurdu. Arabayı vurmuşuz.
Bu benim ilk videom. İlk videom diyorum. L F S ile ilk videom arkadaşlar. Bir dahaki videoda, e, bir tane daha çekeceğim hemen bugün. Biraz öğleye doğru çekeceğim. Çünkü şu an gördüğünüz gibi kimse yok. Tek başımıza öyle drift atıyoruz. Sıkıcı oluyor böyle arkadaşlar bu ya. O yüzden, e, dediğim gibi saat biraz daha iki üç olduğu zaman bayağı bir kişi gelir tahminimce. Çünkü dün doluydu serverler, giremiyorduk. Bir de oyunu, e, multiplayer açtığınız zaman ben de ilk başta hatayı yaptım. Şöyle serverden çıkalım arkadaşlar. Yanlış oldu. Şurada çok kişilik girdiğiniz zaman burada sizde şöyle gözükür. Yenile dersiniz, böyle bir tane şey çıkar. Bu çok basit. Hatta bunlar kırmızıdır arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Gördüğünüz gibi hiç yok. Buradan, e, bunu siyah, bunu siyah. Şu ne olduğunu bilmiyorum. Öyle bastım sadece. Şunları evet yapın arkadaşlar hepsini. Sonra yenile deyin. Gördüğünüz gibi yine göt oldum. Bir tane server geldi. Bunda da bir tek işte ben varım. Tek kişi de göstereyim. Buradan pistleri seçebilirsiniz. Ben şu rally'yi seçeceğim bu sefer. Sonra buradan hmm, arabayı değiştirebilirsiniz. Formula bir. S iki açtığınız zaman bu arabaların hepsi gelir ama online'a girdiğiniz zaman, yani online modda bunların hepsi kapanır gene. Sadece şu üç araba kalır. Yabancı serverlerde sadece şu araba var. Yani bu araba var. Başka arabayı açmıyorlar nedense. Size bu arabayı da tanıtayım. Bu da önden çekişli bir araba arkadaşlar. Diğer arkadan çekişliydi. Bu araba da güzel. Buna da yama yapabilirsiniz. Allah dur, ben burayı unuttum. Dur. İşte böyle. Fiziği biraz daha iyi yapsalar. Yani zaten iyi benim için fiziği de biraz daha yani güzelleştirseler güzel olur. Bu oyun kaçta çıktığını bilmiyorum. Ama ben iki seneden beri oynuyorum arkadaşlar. İlk başladığım zamanlar klavyeyle oynuyordum. Şu an mouse oynuyorum. En iyisi mouse arkadaşlar. Tabi direksiyonunuz yoksa ve direksiyonunuz varsa, direksiyonunuz doksan derece ise açısı, yani yüz seksen sağa doksan sola doksan ise asla o direksiyonla oynamanızı tavsiye etmem. Çünkü ben de eskiden vardı Snoopy'nin yine. Ee, bilmem ne King diye. doksan derecelik arkadaşlar sağa sola. Yani çok kötü oluyordu. Sağa döndürüyorsun bir saat şey, bak şöyle göstereyim.
Mesela arkadaşlar sağa döndürüyorsunuz direksiyonu. Elinizdeki direksiyon sağa döndürdüğünüzde açısı şöyle olduğu zaman bu direksiyon, yani şu gösteren direksiyon şöyle oluyor. Gerçekte direksiyon böyle, oyunda böyle. Yani onun ayarını bulursanız güzel olur ama yani bu doksan derece çok kötü bir şey bence. Alın bir tane Logitech G bilmem kaç, yirmi yedi veya yirmi beş. Hadi onu geçtim. Yine Snoopy miydi neydi o? Bir tane daha vardı. O da dokuz yüz derece. O da gayet güzeldi arkadaşlar. Sadece o debriyajı, vitesi direksiyon yanında debriyajı yok. Otomatik vites yani. O, yarı otomatik vites arkadaşlar. Kap motor gibi. İşte o da güzel. Eğer vites arttırmak istemiyorsanız, ben e, düz vites oynamak istemiyorum derseniz, otomatik oynamak istiyorum derseniz yapacağınız şey çok basit. Ee, eğer direksiyonunuz varsa tabii ki G yirmi yedi asla almayın. Düz vites oynamak istemi-, istiyorsanız, düz vites, konuşamıyorum lan. Düz vites oynamak istiyorsanız arkadaşlar G yirmi yedi alın. Tabi biraz onun fiyatı şey de G yirmi beş tane fiyatları altı yüz lira falan arkadaşlar. Ee, eğer ben diyorsunuz debriyaja basmak istemiyorum, onunla mı uğraşacağım falan filan derseniz G yirmi beşi alın arkadaşlar. Otomatik vites yapabiliyorsunuz onu arkadaşlar. Ben niye bu kadar arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim. İşte onu takarsınız. Dön artık. Önden çekiş çok kötü ya. Yamalar yapacağım arkadaşlar buna da. Honda Honda bir şeyler yaparım. İşte G yirmi beş alın arkadaşlar. Bak hala arkadaşlar diyorum. G yirmi beş alın. G yirmi beşin üstünde e, bir tane düğme var. Zaten herkes biliyordur. Ondan düz vites veya otomatik vitese çekebilirsiniz onu. Sadece ileri geri yaparsınız ama öyle oynayacaksanız hiç o kadar para vermeyin ona bence. Tavsiye etmem. Boş altı yüz lira vermiş olursunuz. Onun yerine alın bir tane kaç mesela yine şeyin biraz önce dediğim gibi otomatik vites gibi bir şey. O daha güzel. Tamam, direksiyon kapatalım artık konunun. Dediğim gibi multiplayer'ına kesinlikle oynayacağım. Zaten şu an multiplayer ama gördüğünüz gibi serverde kimse yok. Hatta bir server daha deneyelim. Yabancı server deneyelim bu sefer. Şöyle çok kişilik. Kimse mi yok? Bir kişi olsa yeter. Ama yabancı serverde de kimse yok. Arkadaşlar bu yabancı server İspanyol mu artık? İngiliz değiller. Adamlar ha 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 diye gülmüyor. Ja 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 diye gülüyor. Gördüğünüz gibi sadece bu araba var. Yarışa katıl. Hazır.
Sağımıza bakalım, solumuza bakalım. Kafayı çıkartalım. Bak kimse yok. İsterseniz arkadaşlar böyle normal sürersiniz. Şöyle altmış yetmişte sürersiniz. Tabi siz işin makarasını yapacaksınız benim gibi. Zaten makarası olur bu oyunun. Öyle gerçek gibi sürmeyin hiç. Böyle zevk alamazsınız bence. Böyle hayvan gibi kullanın arabayı. İçine sıçın. Bak bak. Oyunda bildiğiniz üzere bir sürü tweak var. Tweak, Crash, N O S, M O S her şey var arkadaşlar. Onları indirirseniz tweakli serverlerde işinize yarar. Fiziğe baksana. Fizik on numara. Bakın. Hadi düz geleyim. Geldim. Oyun yamalı olunca daha zevkli hale geliyor. Böyle tofaş mofaş koyarsınız, Şahin mahin. Benim gördüğünüz gördüğünüz B M W var. İşte bu kadar. Oyunu gördünüz siz de. Başka neyi göstermedim? Pitten. Buradan arabanızın rengini değiştirebilirsiniz. Ayar. Bunlara yeni başladıysanız hiç takmayın. Buradan bir tek bu araba var gösterdiğim gibi. Seçeneklerden e, adamınızın karı marı yapabilirsiniz. Tipini değiştirebilirsiniz. Plakanız, isminiz, grafikleri, ayna detay seviyesini arttırayım. Kullanıcı detay seviyesini arttırayım. Bakalım ne değişti. Aynalarda pek fark yok gibi ama olsun. Başka ne varmış? otuz iki bit yüksek. Artı ayna artı ayna yaparsak ne olur? Aynadan da mı gözükür? Shift U. Bakın yan koltuğa oturuyor. Mahmut abi, işe götür beni. Gördüğünüz gibi duvara vuruyoruz tabi arabayı. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bence gayet zevkli. Özellikle multiplayer, multiplayer oynarsanız aşırı zevkli olur bir oyun. Tabi bazı şerefsizler içine sıçıyor oyunların. Her şeyde olduğu gibi. Oyun bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi bitti herhalde bu kadar. Oyun iki bin on ikide mi çıktı? iki bin ikide mi çıktı lan bu? Tam bilmiyorum. Bir de oyunun iki şeyi var. Biri Z yirmi sekiz, biri sıfır altı E mi ne o. Z yirmi sekizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çoğu şey Z yirmi sekizde var. sıfır altıda da var ama Z yirmi sekiz dediğim gibi tavsiye ederim. Ezan okunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İşte siz biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.